Hasoda İbrahim Ağa'yı hemen görmem lazım. Kapıyı aç. Destur ağam, dinlenmediler. Uyandıramam. Uyandırıp haberimi vermezsem kellem gider. Çal kapıyı. Kes şey, şu bağırtını şu ya, hünkârım duyacak. Hürrem Hatun doğuruyor efendim. Erken değil mi bu doğum dahi? Ya torunum saatli doğmazsa? Allah korusun sultanım. İyi gidiyor doğum. Telaş etmeyiniz. Az kaldı. İtiver çocuğu. Ha gayret. Gayret. Hadi. Gayret. Ay. Gayret. Ay. Hadi. Ay. Hadi Hadi. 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 Hadi it. Eyvah eyvah göbek bağı dolanmış. Oğlan mı? Oğlan mı söylesene. Nihal Hatun. Koş Hürrem Hatun doğuruyor. Müsaade var mı hünkârım? Gel Pargalı. Doğum başlamış. Hürrem Hatun doğuruyor. Ala, Hemen giyinip geliyorum. Nedim sen vermiyor. Oğlan mı? Çocuğumu verin bana. Dokunmayın ona. Çok şükür nur topu gibi şehzademiz. Şehzade mi? Oğlum mu? Oğlan mı? Müjde Sultanım nur topu gibi şehzademiz oldu. Sıhhati nasıl? Hürrem Hatun iyi. Biraz yorgun düştü. Hürrem'i sormadım sana. Şehzadem nasıl onu söyle. Zor da oldu sultanım. Köpek bağı dolanmıştı. Zar zor kurtardım şehzademizi. Şehzade oğlum nerede? Verin bana. Şimdi sırası değil. Götürün şehzademi hazırlayın. Bilahare getirin. Validem. Aslan oğlumdan bir aslan parçası daha oldu. Gözümüz aydın. Saati? Zor bir doğum oldu. Ama şehzademizin saati yerinde maşallah. Süleyman, neredeydin? Seni çağırdım, yalvardım. Beni duymadın, yalnız başıma kaldın. Yanındayım bak, geldim buradayım. Oğlum yok. Vermediler bana oğlumu. Sakladılar mı yoksa? Validem sıhhati iyi dedi. Valide aldı benden oğlumu. Koklayamadım bile. Validem bak ne diyor. Hazırsa getirsinler torunumu.